Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rabbim nasip ederse Kureyş suresini işleyeceğiz. Başlamadan önce bu derslerimizi gruplarınızda paylaşmanızı istiyorum. Eşinize, dostlarınıza, çevrenize ulaştırmanızı istiyorum. Çünkü bir kardeşimiz, bir arkadaşımız buradan bir harf öğrenirse sizin için de bizim için de kârdır. Çünkü bu Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamını doğru ve düzgün okumak lazım, öğrenmek lazım. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Millah diye ince okuduk. Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa, ki mim var burada, harekesi esre, millah diye ince okunur. Millah denmez. Bismillahirrahmanirrahim. Nirra, ra kalın olduğu için Rahim denir. Li, lam esre li, elif, lam elifin, elifin esresi var. Li i lafi. Li i lafi. İki tane metti tabi var. İ la. Bunlar metti tabidir. Li i lafi. Li i lafi. Kureyşin. Gaf kalın harf olduğu için gu diyoruz. Gu. Gura. Ra da kalın harf. Guray. Kureyşin. Li ilafi Kureyşin. Pekala, burada ayet var. Birinci ayette durmak istiyoruz. Nasıl dururuz? Kureyş. Kureyş denir ve meddilin olur. Meddilin neye denir? Kısaca onu açıklayalım.
Bir kelimenin ortasındaki harf harfilin olursa harfilin Y ve vav harfleri harfilin harfleridir. Meddilinin iki tane harfi vardır. Vav ve Y. Bunlar sakin olarak gelip bir önceki harf üstün harekeli olursa Y sakin olacak, bir önceki harf üstün olacak. Y sakin, bir önceki harf üstün olacak. Ve durduğumuz zaman da sondaki harf de sakin olacak, sükun olacak, durulacak. O zaman meddilin olur. Şöyle ki, burada harfi linden Y var. Önceki harf sat harfinin üstünü var, tutuyor. Ve sayfede duracağız. Ve sayf, ve sayf. iki veya dört elif miktarı çekilir. Ve sayf. Ama çekme Y'de olur. Eğer durmaz isek, geçer isek meddilin olmaz. Ve sayfi diye okur geçersek meddilin olmaz. F harfinin üzerinde durursak meddilin olur. Ve sayf. Burada min havfin, havf. Harfilinden vav gelmiş. İki tane harfi vardı. Vav gelmiş. Vav sakin. Ondan önceki harfin harekesi üstün. Doğru. F harfinin üzerinde duracağız. Min havf. Min havf. Min havf. V'yi uzatıyoruz. iki veya dört elif. Vele nevmün. Vav sakin. Tamam. Vav'dan önceki harfin harekesi üstün, nunun üstünü var. Doğru. Mimde duracağız. Vele nevm. Vele nevm. Nevm. Vav'un üzerinde uzatıyoruz. Biz buna meddilin diyoruz. Burada da Y sakin gelmiş. Y'den önceki harfin harekesi ra üstünü var. Şimdi duracağız. Gurayş. Gurayş. Y'yi uzattık. İ, le, fihim. Elif esre i çekiyor. Bir elif. İ, le, fihim. İ, le, fihim. Rih, r değil. Ra esre ri'dir. Rih, rih, ha harfi ha'yı çıkaralım. Rih, le teşşitâi. Şedde olduğu zaman elif ve lam takısı okunmaz. Rih, le teşşitâi. Dört elif uzatıyoruz. Meddi muttasıl olur. Harfi metten elif. Sebeb metten kırık hemze gelmiş. Hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için dört elif uzatmak vaciptir. Uzatalım. Rih le teşşitâi.
Ve sayfi. Ve sayfi. Şedde olduğu için hemen satı tutturuyoruz. Ve sa. Sat harfi kalın. Mutlaka kalın çıkarmamız gerekiyor. Ve sayfi. Ayet sonu F harfini duracağız. Yine meddilin olur. Ve sayf. Harfi metten Y, pardon harfi linden Y gelmiş ve sakin. Ondan önceki harfin harekesi üstün. F harfini duracağız. Ve sayf. Rihleteşşitâi. Ve sayf. Fel ya'büdü. Fel ya' ayın. Ya'büdü. Büdü. İkisi de ince harf. Fel ya'büdü. Rabbe. Rabbe. Hâzel. Hâze. Peltekze. Hâzel. Hâzel beyti. Rabbe hâzel beyti. Yine ayet durağını durmak istiyoruz. Y harfinin üzerinde cezim gelmiş. Y'den önceki harfin harekesi üstün. T'de duracağız. Hâzel beyt. Beyt. Meddilin olur. Lin harfleri hangileriydi? Y ve vav harfleriydi. Beyt. Rabbe hâzel beyt. Ellezî ed'amehum. Dört elif uzatıyoruz. Peltek Z harfini. Harfi metten Y, sebebi metten uzun elif gelmiş. Uzun elif gelince her zaman medde munfasıl olur. Uzatmak caizdir. Ellezî ed'amehum. Ellezî dört elif uzattık. Ed, elif üstüne e, t kalın ve galgale olur. T harfinin üzerinde cezim gelince galgale olur. Harf titreştirilir. Ed, ed, amehum, ed, amehum, ed, amehum min. Birinci mimin üzerinde cezim olursa, ondan sonra yine mim gelirse idgam mislin ma'al olur ve tutulur. Hüm min. Ed'amehum min. Ed'amehum min. İdgam mislin ma'al olduğu için iki tane mim yan yana geldiği için tutulur. Min cu'in.
Nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı olduğunu söyleyelim. Nun sakinden sonra cim gelince ıhfa olur ve tutulur. Min cu'in, min, min diyerek dilimizi yapıştırmıyoruz. Dilimize boşlukta bırakıyoruz ve gunne çıkarıyoruz. Genizden gelen sese gunne denir. Min cu'in, min cu'in ve ve iki esreden sonra vav gelince idgam ma'al gunne olur ve harf birbirine geçirilir ve tutulur. İvve min cu'in ve amenehum ve amenehum ve amenehum mi. Yine mim sakin, yine mim gelmiş. Misleyn maal gunne olur. Misleyn demek iki tane harfin yan yana gelmesi demektir. Aynı harfin. Ve amenehum min. Min ha. Nun sakinden sonra ha harfi gelirse ızhar olur, tutmaz. Izhar harfleri kaç taneydi? Hangileriydi? Elif, ha, h, ayn, gayn, bir de h. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra bu altı harf gelince tutmaz. Okulur geçilir. Okunur geçilir. Min havfin. Min ha. Min havfin. Yine harfilinden vav gelmiş ve sakin. Ondan önce, önceki harfin harekesi üstün. F harfinin üzerinde duracağımız için meddilin olur ve duralım. Min havf. Vav'u uzatıyoruz. H harfini çıkarıyoruz. Ha. Min havf. Min havf. Evet. Bir daha yavaş yavaş okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. İlafihim İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu Rabbe hâzel beyt ellezî ad'amehum min cu'in min cu'in ve âmenehum min havf min cu'in ve âmenehum min havf. Sadaka.
Bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. Eğer geçer isek Kureyş'in ilafihim. İki eseden sonra elif geldiği zaman ızhar olur, tutulmaz. Li'ilafi Kureyş'in ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf felya'budu rabbe hâzel beyt. Eğer geçersek beytillezî, beyti ellezî demiyoruz. Şedde olduğu için tillezi diyoruz. Rabbe hâzel beytillezî ed'amehum ed'amehum min cu'in ve âmenehum ve âmenehum min havf. Sadakallahul azim. Evet, başka bir videoda, başka bir derste buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.